Rabbimiz kâmil mümini tarif ediyor Enfal suresinde. Kamil mümin nasıl olacak? Cenab-ı Hak vecilet kulûbühüm. Allah anıldığı zaman yürekleri titrer diyor, kalpleri titrer diyor. Allah'ın azametini ilahi düşünecek, nimetlerini düşünecek, kulluğunu, aczini düşünecek. Allah anıldığı zaman vecilet kulûbühüm, kalpleri titrer. O şeyi unutma ve mâküm eyne mâküm. Nereye gitsin Allah sizinle beraber. İkincisi, kendisine Allah'ın ayet okunduğu zaman imanları artar. Hep sahibi bir ayet indiği zaman toplanırlardı. Allah'ın muradı nedir bu ayette derlerdi. Nasıl Allah rızasını kazanacağız derlerdi. Akşam evine gittiği zaman hanımlar bugün hangi ayet indi derlerdi. Resulullah Efendimiz mübarek ağzından hangi hadis-i şerifler çıktı sen onları söyle derlerdi. Çarşıda ne var? Ne gel ne gitti diye sormazlardı. Kervanda ne var diye sormazlardı. Aman helal lokma getir bana derlerdi. Ben dünyada her şeye katlanırım ama cehennem azabına katlanamam derlerdi. Zor. Resulullah Efendimiz Allahümme euzubike min azabil kabri ve azabın nar buyuruyor. Kabir azabından, ateşin azabından ya Rabbi sana sığınırım diyor Efendimiz. Ondan sonra onlar değişen şartlar hayatta. Düz bir çizgi halinde gitmiyor hayat. İnişler, çıkışlar. Onlar Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. Yani teslim, radiye, Allah'tan razı olan kimselerdir. Bu dost olanlar. Ondan sonra dördüncüsü namazlarını dosdoğru kılanlar, huşu ile kılanlar namazlarını. Yani araya sıkıştırmazlar. Bir yasak savar gibi kılmazlar. Huşu ile kılarlar. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benden gördüğünüz gibi kılın buyuruyor. Son namazınız gibi kılın buyuruyor. Yani namazda çok ciddiyet isteniyor. Cenab-ı Hak secde et ve yaklaş buyuruyor. Orada yaklaşmakta şifa buluyor. Huşu halinde tevekkül ve teslimiyeti artırır huşu. Yani Cenab-ı Hak huşu sahibi bir mümine sığınak, barınak, hatta bir liman oluyor. Yani kul yüce kudrete sığınmakla ebedi huzur iklimine girmiş oluyor. Beşinci olarak da kendisine verdiğimiz rızıklardan Allah yolunda harcayan kimselerdir. Burada da bu kâmil kişinin beş tane vasfı bildiriliyor. Yani daima mülk kimindir? Kul bunun idraki içinde olacak.